Komiser Veysel Albayrak, İlçe Emniyet Amir Vekili. Arz ederim Sayın Valim. Sağ olun.
Karaca Ahmet Sultan Dergahı'nın katkılarıyla yapılan Arapgir Cemevi'nin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Mihman gördüm, gönlüm şad oldu. Mihman canlar bize sefa geldiniz. Kalktı gam kasefet, gönül yaz oldu. Mihman canlar bize sefa geldiniz. Mihman dedikleri gayet uludur. Mihman ev sahibinin gonca gülüdür. Mihmanımız Hak Muhammed Ali'dir. Mihman canlar bize sefa geldiniz. Cemevimize başta Karacaahmet Sultan Dergahı dedemiz Muharrem Ercan dedeye çok çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir ibadethaneyi kazandırdığı için saygılarımı sunuyorum. Yönetimimiz adına, buradaki canlar adına teşekkür ediyorum.
Bu arada Sayın Kaymakamıma, Belediye Başkanıma, Alevi Bektaşi dedelerine ve Alevi Bektaşi kuruluş başkanlarına, sivil toplum örgütlerine, muhtarlarıma, dernek başkanları tümüne ve tüm canlara hepinizi en içten aşkı niyazla, muhabbetle selamlıyorum.
Saygıdeğer valim, bir Türkmen ocağına geldiniz, sefalar getirdiniz. Yıkılmış bir şehir diye tarif edilir. Aslında inşası başlayan bir şehre geldiniz. İşiniz zor, işimiz zor. Omuz omuza bu şehrin tekrar inşasını 800 yıl geriye gittiğimizde, 1000 yıl geriye gittiğimizde gelip nasıl yurt edinip bugünlere getiren ecdadın o bir bir evinden kopmuş, toprağından kopmuş ama uzlaşısıyla, yapma geleneğiyle, çerden çöpten aş yapıp kendinden sonrasına bırakma geleneğiyle Alperenlerin ocağına geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum ben size. 1010 yılında Danişment Gazi'nin aynı aileye mensup bir geçmişe ve ailelere mensup geçmişlerimizin üzerine Şehrülümin sıfatıyla buradayım. Halkım adına uç nöbeti tutuyorum ve nöbetimde de ecdadım bize emanet ettiği bir gelenekle bu işi yapıyorum. Bu yurt geleneğinden sonra bir bir Türkmen ovalarından kopan büyük üstad Alperen Türkmen Bey'i, kimdir o?
Mührün sahibi. Kimdir o? Dergahlara su taşıyanların, Horasan erlerinin üstadı. Kimdir o? Ahmet Yesevi Hazretleri. Bir bir erlerini yetiştirir, bu coğrafyalara gönderir. Bir tarafta Mevlanalar, bir tarafta Hacı Bektaşlar, bir tarafta Karaca Ahmetler, bir tarafta Hacı Bayramlar, bir tarafta Sarı Saltuklar, bir tarafta da Anadolu'nun tüm köşesine yayılmış Alperenler. Ki bunlar Horasan erleri. Ki bunlar hırkalarıyla, belki sopalarıyla, belki gönüllerindeki o ızdıraplarıyla gelmiş bir maya çalmışlar. Arapgir bu işin tam merkezi. Vakıf kültürünün tam merkezi. Osmanlı'yı 600 yıl ayakta tutan, paşa geleneğiyle anılan, 7 sadrazam 36 saray içi paşasıyla bilinen Arapgir'in bugün anlatılmaya çok önemi var. Çünkü devletine kayıtsız şartsız destek veren ve devletin diyen bir halk var. Bu Arapgir, bu Yukarı Fırat ve bunun arkasında da bir maya var. Erenlerin mayası. Muhammedi yolda olanların, Ehl-i Beyt'in sancağına sarılanların ve bu sancak düşmeyecek diyenlerin edep irfan ilişkisiyle bu coğrafyaya her zaman incinsen de incitme diyenlerin coğrafyası.
Değerli kardeşlerim, aziz milletimiz Hazreti Peygamberimize ve onun ehli beytine herhalde Müslümanlar içerisinde en fazla hürmet gösteren ve bağlılık gösteren bir millet. O yüzden de bizim için Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali Efendimiz ve kısaca Ehli Beyt bizim göz nurumuzdur, vazgeçemediğimizdir. Şundan emin olun ki vatandaşımız bizim yanımızda olduğu sürece, destek ve yardım ettiği sürece bizim paramız var, imkanımız var ve en kısa zamanda bunları gerçekleştirecek irademiz de var. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, hükümetimiz, bakanlarımız, devletimizin tüm kurumları hep beraber bu yaraları saracağız ve biraz önce anlatıldığı üzere 1071'de aşağı yukarı başlayan Anadolu'daki kıyam ve dirilişimizin kıyamete kadar devam edebileceğine biz gönülden inanıyoruz.
Derdime derman kıldın.
Derdime derman kıldı.
O canlarının erenler pirler, erenler pirler. Hünkârın nurunu da Haydar görmeye geldi. Gönülden yürekten Haydar görmeye geldi. Hünkârın cemalinde Haydar görmeye geldi. Haydar, Haydar, Haydar. Erenler, evliyalar bu semaha katılmış ola. Cümlemiz içinde hayırları vesile kıla. Gerçekler demine, hü mümine, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Gece gündüz hayal ile yandım. Yine kucağlandı dağların başı, dağların başı, ömrüm, ömrüm, öldüm, öldüm. Elini, Allah, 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 varım delini, delini, hüdey, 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 varım delini, delini.
Kilisesi avratında mühim olan insan olması. Böyle bir yere Arapgir'e gücümüz yettiği kadar ve bütün dostlarımın da katkılarıyla bir açmış olduk. Ben Sayın Valime gerçekten çok teşekkür ederim buraya kadar. Zahmet ettiler, buyurdular. Geldiler, hoş sefa geldiler. Onun da şeyde eli olsun diye bir uğuru gelir, birliğimiz, beraberliğimiz daim olmasın Cenab-ı Allah. Aşkı niyaz ediyorum.
Dileklerin kabul oldu.
Haydar abi söyle.